Selamünaleyküm hocam. Kırıkkale Üniversitesi'nde öğretim görmekte olan İsa Şahingöz, 180 722 036 numaralı öğrenciniz. 2. sınıf olarak Kontrol Otomasyon Teknolojisi bölümü. Kırıkkale Myo 2019 2020 Nesnelerin İnterneti vize ödevini size sunmak için buradayım. Ve vize ödevini şu anda size sunuyorum. Gördüğünüz gibi öncelikle yaptım. Size göstermek istedim. Adım, soyadım, bölümüm. Birinci sayfam. Ve altta da göründüğü gibi isim, soyisim, her şeyim yazıyor. Bu ikinci sayfam. Bu da en son çıkan. Göründüğü gibi burada. Ve şu anda size ödevimi sunacağım. Nesnelerin interneti birbirleriyle ilişkili bilgi işlem cihazları, mekanik ve dijital makineler, nesneler, hayvanlar ile sağlanan insanlara ve insandan ağa gerek duymadan bir ağ üzerinden veri aktarabilen sistemlerin tümünü ifade etmektedir. İngilizce Internet of Things olan nesnelerin internet dersimiz tamamıyla insanlara kolaylık yönünden, yeni fikir üretiminden faydalanarak yeni projeler oluşturmaya yöneliktir. Ses, görüntü veya hareket yöntemiyle çalışıp durdurulmasını sağlayabileceğimiz bir ağ kullanma yöntemidir. Bilgisayar ağı dediğimiz bir bilgi alışverişinden meydana gelen, çıkan aynı kullanıcılar ve farklı kullanıcılar aracılığıyla birbirlerine bağlanmasıyla veri paylaşımı, dosya ve benzeri gibi uygulamaları paylaşma yöntemidir. Peki internet bilgisayar ağını oluşturmak için en büyük rol oynar. İnternetin belirli bir sahibi yoktur. Sadece onları bize sunan başlı firmalar bize sunmak için öncelik göstermişlerdir. Data center'dan gelen verilerin bize ulaşmasını sağlayan temel ağımızdır. Bilgisayar ağları büyükten küçüğe sıralanarak çeşitli türlere ayırarak bizim haberleşmemizi sağlayan çeşitleri mevcuttur. Bunlar CAN, LAN, MAN, PAN, SAN, VPN, WAN çeşitlerimiz mevcuttur. Ağ cihazları sistem konusunda olan bilgisayar benzeri sistemlerin birbirleriyle çalışmalarını, birbirlerine veri gönderip alma gibi iletişim yapmalarını sağlayan cihazlardır. İnternete bağlamak için bir hub veya switch yetersiz durumda kalacaktır. İnternet teknolojisi MAC adresiyle çalıştığı için MAC ve IP adresi çalıştığı için ilgili ağlara aktarmayı router cihazımızda bağlamayı tercih eder.
Modem ve router'ın farkları ve modem ve router açıklamaları. Modem nedir? Modem verileri ses sinyallerine, ses sinyallerini verilere dönüştürerek verileri taşır. Router ise yönlendirici görevi görür. Ağ iletişim kurallarını kullanan iki bilgisayar ağı arasında verilerin iletimini sağlayan hattır. Router yerel ağları birbirine bağlar ancak tek başına internet erişimi sağlamaz. Modem ise internet erişimimizi sağlar. EIP adreslemesi. İnternet ağ üzerinde EIP adresleriyle fiber kablomuza, modeme veya router'a gelen switch yardımıyla dağıtım işlemi yapan cihazımızın EIP adresiyle adresleme yaparak bağlamamızı sağlar. Network dönüşümü. Bir bilgisayarın yönlendirme cihazı ile başka bir ağa çıkarken adres uzayındaki bir EIP ile haritalandırma yaparak EIP paket başlığındaki ağ adres bilgisini değiştirme sürecidir. Cihazımızdaki site ise kendisinin dışarıya bağlı olmuş olduğu gerçek EIP ile internetten paketi doğru adrese gönderme yöntemidir. Ethernet ağı için yaygın olarak kullanılan bir konnektördür. Her RJ45 konnektöründe 8 pin bulunur. Kabloların 4 düz renk, 4 ise çizgidir. Her kablonun kategorisi hızına göre bağlıdır. LAN ise küçük yerel ağ bağlantımızdır. Hepsi bu kadar hocam. Saygılar. İyi günler.